Bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste. Ötme bülbül yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme. Hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim.
Bu ne lan? Adem bu ne?
Beyefendi ne oluyor?
Beyefendi değilim ben. Babasıyım. Oğlum sen bana tıp fakültesini yazacağım demedin mi? Hı? Ne işin var senin burada?
Baba ben tıp okumak istemiyorum. Ben konservatuvar okumak istiyorum.
Yazık değil mi lan o kadar puana? Hı? Çalıştın gece gündüz. Yüksek puan da almışsın. Burada mı okuyacaksın?
Puan benim puanım değil mi baba? İstediğim yerde okurum.
Okuyamazsın. Hayat oğlum bu hayat. Hayatını mahvedeceksin. Sen de kendi başına mısın? Ne yapacaksın? Onca şarkıcı türkücü arasında ha? Kaybolup gideceksin. Hepsi aç geziyor aç.
Baba lütfen. Müsaade et. Sınavımı bitireyim.
Beyefendi lütfen çıkar mısınız?
Adem, yürü, beni deli etme.
Baba lütfen. Yapma.
Yürü dedim lan sana. Yürü.
Beyefendi çıkın dışarı.
Yürü dedim lan, yürü.
Baba.
Ne oldu Adem?
Şey diyecektim. Beni işe aldığın için sağ ol.
Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel.
İş bitmedi mi baba?
İş bitti de maaşını almadın.
Al bakalım. Hayırlı uğurlu bereketli olsun.
Sağ ol baba.
Fazla bir şey değil ama sen ufak bir kısmıyla sadaka ver.
Sadaka mı?
Ben kazandığım her 100 liranın 2,5 lirasını sadaka veririm.
Bilmiyordum baba. Şaşırdım.
Ver ver.